Kaçırmamak, atmamak, itmemek için çabalayın. Ölmeden önce öyle yaşayın ki ölmeye değsin. Bu hayat bu. Hayat bu. Bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur. Bu hayattan Yasin fazla bir şey bekleme. Hayat bu. La rahatte fi dünya ila darül ahire. Bu hayat bu. Bu hayatta iken başka hayat bunun içine koymaya çalışma. Yumurta yerken yumurtanın içerisinde kuzu eti bekleme. Yumurtadır o artık. Hatta arkadaşlara diyorum ki eti yerken biber katma. Eti et olarak ye. Koyarsan et sureti et hakikatinde biber suretinde yiyorsun. Her şey kendisiyle ye. Her şeyi vaktinde ye. Konserve yeme. Allah konserve şey yapsaydı konserve sistemini yaptığı gibi yapardı. Kabak konserve. Değil mi? Konserve çürümüyor. Bazı şeyler çürüyorsa çürüyordur.